Önemine binaen sonuna kadar izleyip bu videoyu da kaydedip paylaşmanızı rica ediyorum. Bakın biliyorsunuz iki Ocak Perşembe günü Regaib Kandili. Bu yüzden size tavsiyem Regaib Kandili günü olan Perşembe gününü oruçla geçirin ama tek gün değil. Recep ayının ilk günü olan bir Ocak Çarşamba gününü de katarak iki gün oruç tutun. Ayrıca Regaib gecesine hazırlık için bugünden başlayarak dört bin dört yüz kırk dört La ilahe illallah tesbihi çekin ve dört yüz kırk dört Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin diyerek salavat getirin ve üç aylara günahsız ve tertemiz bir şekilde girmek niyetiyle de her gün kandile kadar her gün doksan dokuz Estağfurullah el azim çekerek tövbe edin. İnanıyorum ki bunları yaptığınızda Regaib gecesi yapacağınız dualar reddolmayacak. Rabbim sizi affedecek, başınızdaki belaları def edecek, size huzur, bereket ve şifa verecek. Bu yüzden oruçları tutalım, zikirleri çekelim, tövbemizi yapalım. Diğer kardeşlerimizin öğrenmesi için de videoyu beğenip paylaşalım.